Nerede? Eli de İbo da süreyi tutsun. Sosyal medyada gezinirken e, uluslararası bir e, ajansta görmüş olduğum bisikleti toplumumuzda nasıl değerlendiririz diye düşündüğümde sanayide e, görmüş olduğunuz bisikleti tasarlattık. Enerji tasarrufu konusunda toplumda birazcık farkındalık yaratmak oldu. Akabinde de e, bu eğlenirken aynı zamanda yüzde elli indirim yaparaktan müşterilerimizi bu konuda da e, mutlu etmeye çalışıyoruz. Şimdi bununla ilgili naçizane bir e, yarışma düzenledik yine misafirlerimiz arasında. Bugüne özel bu yarışmada birinci olan misafirimize söz konusu kokteylimizi ücretsiz ikram edeceğiz. Ama bundan sonrası için e, bu projeden faydalanmak isteyen misafirlerimizi yüzde elli istediği herhangi bir içeceği e, bisikleti kullanarak da farkındalıkla alakalı sosyal medyada bizi etiketleyip paylaşırlarsa yüzde elli indirimli kendilerine ikram edeceğiz. Yarışmacılara başarılar diliyorum. İyi olan kazansın. Buyurun.
Öncelikli olarak buzumuzu koyuyoruz. Daha sonra limonatamız, donmuş karapuzumuz.
Başla. Tamam. Tamam. Ayşe Hanım lütfen buyurun. Hemen hızlıca dök içine. Sen hazırlığını yap. Söylemeye gerek yok. Hepsini dök hemen. Dök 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 hızlıca. Evet, kapattık. Başla. Tamam.
Yeter bu kadar.
on üç saniye. Koyalım ürünlerimizi. Hazır. Başla. on üç saniye. Beraber mi oldu? Tamam. Evet. on saniye. Evet. Fakat bugün özel biz tüm yarışmacıları birinci ilan edip hepsini ikram edeceğiz. Afiyet olsun.
Sosyal medyada e, daha önce bir reklam görmüştüm. Reklam üzerine kafeye geldim. Sonra bir yarışma olduğunu gördüm ve yarışmaya katıldım. Benim için çok bir değişiklik oldu, farkındalık oldu ve çok zevkliydi. Kazanan olarak da içeceğimi almış bulunmaktayım.
Buraya eline, eline buraya yapıştıracağım. Oraya bak. Tam erimedi, devam et. Eli